Gerek yok. İstanbul Tesisat olarak geldik. Daha önce duş kısmında sıkıntı varmış. O yapılmış. Sonrasında geberet kısmında da vanasını kapatmışlar. Geberetin kasasında da sıkıntı varmış. Buraya kadar yoğunlaşmış. Burada da aynı şekilde temiz suda sıcak suyu test ettik. Sıcak su sağlam. Soğuk suda kaçak var. Tamam abla, biz bir bakalım yukarı, tahmin yapalım. Bir daha test yapacağız. İnşallah başka kaçan yoktur. Tamam, hadi geçmiş olsun. Bas bakayım. Sıcak suyu test ettik. Sıcak su sağlam. Soğuk suda kaçağımız var. Bas. Tamam. Tamam. Parke altında kaçağımız nokta atışı yaparak boruyu müşteri